Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç. Bu da benim oyun kanalım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bir demo oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Eğlenceli bir bulmaca oyunu kendisi. Oyun 70 TL'lik bir oyun arkadaşlar. Ama biz demo sürümünü oynadığımız için arkadaşlar bedava oluyor. Free oluyor yani arkadaşlar. Bundan dolayı da ben bu oyunu demoda olsa oynamak istedim arkadaşlar. Evet, oyunumuz bir bulmaca oyunundan ibare bir oyun arkadaşlar. Şimdi burada yön tuşlarımız var. Bu böyle aşağı yukarı böyle gidiyor. Şimdi yukarı çıkmak için şuna basmamız lazımmış. Evet. Şöyle de ilerliyoruz. Aşağı doğru da iniyoruz. Böyle de kapıyı açıyormuşuz arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi yer çekimli bir bulmaca oyunu, kapıyı açma oyunu da diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşım, şimdi şunu bir dakika şöyle ittirebiliriz. Bence bunu böyle ittiririz. Çünkü şurada bir buton var. Butona doğru ittireceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şunu şöyle aynı. Şöyle. Biraz yön tuşlara alışmak. Şöyle yapacağız. Aynen. Geldik 3. bölüme. Arkadaşlar demo olduğu için çok kısa bir video olabilir. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir dakika. Bunu nasıl yapacağız? Bunu şöyle ters çevirsek. Aynen. Şöyle yapalım. Böyle olur herhalde. Anladım. Bir dakika, nasıl olacak ben anlamadım. Bir dakika. Ha. Yo. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Dur dur dur. Bir dakika, bir dakika, çözeceğiz, çözeceğiz.
Bir saniye. Bir dakika, bunu nasıl yapacağız? Bir dakika. Yanlış bir şey yapıyoruz galiba biz. He tamam, butonu görmedim, pardon. Tamam. Tamam, şimdi oldu. Bir dakika. Bunu nasıl tutacağız abi biz? Yanlış yaptık. Ben butonu görmedim. Pardon arkadaşlar. Pardon pardon. Direkt benim hatam. Benim hatam. Önce şunu şöyle indireceğiz arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Hop. Bunu böyle kaldıracağız. Oba. Bir dakika, bu zor. Nasıl yapacağız bunu? Heh. Tamam, şimdi oldu. Arkadaşlar şimdi oldu. Ben butonu görmedim. Çok özür diliyorum. Şimdi bak, buton burada. İki tane buton var. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapacağız. Şimdi bunu ittireceğiz. Biraz zor olacak ama geçer mi oradan abi? Geçmiyor. Nasıl olacak? O zaman şu kutuyu şöyle ittirelim ona. Eğer olmayacaksa.
Nasıl olacak abi bu? E bu çok saçma şu an. Nasıl yapacağız? Bir dakika abi, biraz kafa yoracağız bunda. <clears throat> Bir dakika. He. Şöyle yapacağız. Dur dur dur. Şöyle yapalım. Mı? Olmayacak ama. Hayır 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 hayır. Sen bir aşağı in. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. He. Aynen, git sen oraya. Nasıl olacak abi? Bir dakika, gene olmadı, bir dakika. Biraz çok uğraşacağız bundan. Bir dakika. Aynen. Sen bir git. Sen bir git. Sen bir git. Sen bir git. Git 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 git. Nasıl olacak bu? Heh. Bir dakika. Yapıştır abi. Oo, bu zor işte. Nasıl olacak? Nasıl tutturacağız onu? Bir dakika. Tam önünde değil mi şu an? Heh. Ay, nasıl yapacağız bunu biz arkadaşlar? Nasıl olacak?
Yapamayacağız ki. Bu ne? Nasıl olacak? Bir dakika. Abi burada bir mantık hatası var bence. Bir dakika. Bir dakika bunu yo. Bunun böyle olmaması lazımdı. Bir dakika. Arkadaşlar biz bir şeyi yanlış yaptık bu arada. Ben onu size söyleyeyim de. Bir dakika. Çok gidiyor. Çok fazla gidiyor. Abi bu ne ya? Çok hızlı bu. Tamam. Tövbe yarabbim. Bir dakika şunu çok hafif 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 Allah'ım ya. Bir dakika. Tamam, tam önüne gelsin. Şimdi önüne gelsin de bunu nasıl yapacağım ben de bilmiyorum ama. Bak olmuyor işte. Bak nasıl olacak abi, ben bunu nasıl alırım? Bilmiyorum ki. Abi alınmaz ki bu. Vallahi alınmaz, bu zor. Bak. Ne yapsam kafi etmeyecek. Bir dakika, bunun üstünde dursam. Yo olmuyor. Gene alamayız ki. Abi olmuyor. Hiçbir şekilde olmuyor. Aşağı ineceğim, inemiyorum. Yo olmuyor. Nasıl yapsak? Anca bu hamlelere kadar yapabiliyorum. Bu kadar iniyor aşağı arkadaşlar. Bunu nasıl yaparız acaba? Nasıl olur ki? Şimdi şöyle yapsak olmayacak.
Olmayacak abi. Gene olmayacak. Nasıl yapacağız? Ben her şeyi yapıyorum. Bu anahtarı nasıl alacağız? Sorun orada. Sorun orada. Nasıl geçeceğiz bunu? Geçemeyiz ki. Bak. Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Ama olmaz ki. Alakasız olabilir ama. Bilmiyorum. Ne kadar bir şey olur. Ne kadar etki eder bilmiyorum. Abi benim şu kutuyu yukarı, yani aşağı tarafa çekmem lazım. Bir dakika. Nasıl olacak bilmiyorum. Bak olmuyor ki. Tamam. Abi bu kutu düşer buradan. Net bir şekilde düşer hem de. Aa, olur. Düşmez. Ah. Ama bir dakika, gene olmuyor ki. Ben buna ne yapacağım? Ben buna bir şey müdahale edemem ki. Olmaz ki. Müdahale <laughs> edemem. Mümkün değil. Müdahale edemem. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireceğim. Çünkü ben de şaşırdım. Ne yapacağım ben de bilmiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal 1-2 bölüm sonra bu demo versiyonu bitecek. Biz burada kalalım arkadaşlar. Devamını çekemeyeceğim herhalde arkadaşlar. Bir yerden bulup da oradan bakarak da geçmek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden biz buraya kadar oyunumuzu oynamış durumundayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu da oyunu da beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.